Merhaba, ben M G C Legal'den Yasemin. Sizlere hakaret suçu hakkındaki bilgileri anlatacağım. Hakaret suçu, kişilerin birey olmasından kaynaklı kişilik haklarına saldırı olarak nitelendirilmektedir. Hakaret suçu bir başka deyişle, şeref kavramı olarak bilinen hak ile kişilerin öz saygısının değersizleştirilmesine yönelik bir saldırı gerçekleştirilmesidir. Hakaret suçu iki farklı şekilde işlenebilir. Bunlar bir kimseye onur, şeref ve saygınlığını rencide edebilecek nitelikte somut bir fiil veya olgu isnat ederek veya sövmek suretiyle bir kimsenin onur, şeref ve saygınlığına saldırarak hakaret etmektir. Kişiye suçu işlememiş olmasına rağmen hırsız denmesi kişiye somut bir olgunun isnat edilmesi anlamına gelmekte olup, hakaret suçunun meydana gelmesine sebep olmaktadır. Genel ve soyut nitelikteki söz ve davranışlar ise sövme olarak adlandırılan sözlerin sarf edilerek kişilerin rencide edilmesi ve kişilik haklarına zarar verilmesi sonucunu doğurmaktadır. Fiil, mağduru muhatap alan sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle de işlenebilir. Suçun sosyal medya araçları ve benzeri vasıtalarla meydana getirilmesi örnek olarak verilebilir. Hakaret suçunun mağdura karşı gerçekleştirildiğine yönelik kesin şüphe oluşması gerekmektedir. Söz konusu ifadelerin mağdura karşı sarf edildiği kesin olarak belirlenemez ise faile ceza verilemeyecektir. Hakaret suçunun bazı şekillerde işlenmesi halinde suçun nitelikli halleri söz konusu olacak olup cezada artırım yapılabilecektir. Nitelikli hallere göre, kamu görevlisine karşı görevinden dolayı hakaret edilmesi durumunda verilecek olan cezanın alt sınırı bir yıldan az olamaz. Dini, siyasi, sosyal, felsefi inanç, düşünce ve kanaatlerini açıklamasından, değiştirmesinden, yaymaya çalışmasından, mensup olduğu dinin emir ve yasaklarına uygun davranmasından dolayı hakaret edilmesi durumunda verilecek olan cezanın alt sınırı bir yıldan az olamaz. Kişinin mensup bulunduğu dine göre kutsal sayılan değerlerden bahisle hakaret edilmesi durumunda verilecek olan cezanın alt sınırı bir yıldan az olamaz. Hakaretin alenen işlenmesi halinde hakaret edilmesi durumunda verilecek olan cezada altıda bir oranında artırım yapılır. Kurul halinde çalışan kamu görevlilerine görevlerinden dolayı hakaret edilmesi halinde suç, kurulu oluşturan üyelere karşı işlenmiş sayılır. Ancak, bu durumda zincirleme suça ilişkin madde hükümleri uygulanır. Örneğin mahkeme heyetine hakaret eden kimse, tek hareket suçundan dolayı cezalandırılmakla birlikte cezası dörtte birinden dörtte üçüne kadar artırılır. Hakaret suçunun haksız bir fiile tepki olarak işlenmesi halinde, verilecek ceza üçte birine kadar indirilebileceği gibi, ceza vermekten de vazgeçilebilir.
Hakaret suçunun kasten yaralama suçuna tepki olarak işlenmesi halinde, kişiye ceza verilmez. Hakaret suçunun işlenmesinde mağdurun ismi açıkça belirtilmemiş veya isnat üstü kapalı geçiştirilmiş olsa bile, eğer niteliğinde ve mağdurun şahsına yönelik bulunduğunda duraksanmayacak bir durum varsa, hem ismi belirtilmiş ve hem de hakaret açıklanmış sayılır. İsnat edilen ve suç oluşturan fiilin ispat edilmiş olması halinde kişiye ceza verilmez. Bu suç nedeniyle hakaret edilen hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı verilmesi halinde, isnat ispatlanmış sayılır. Örneğin hırsız denilen kimsenin daha sonrasında hırsızlık suçundan dolayı mahkum olması ile isnat ispatlanmış sayılır. İsnadın ispat isteminin kabulü, ancak isnat olunan fiilin doğru olup olmadığının anlaşılmasında kamu yararı bulunmasına veya şikayetçinin ispata razı olmasına bağlıdır. Mağdurun yokluğunda hakaret suçu ancak hakaret edenin söz ve davranışlarını en az üç kişinin öğrenmesiyle oluşabilir. Hakaret edilen ortamda mağdurun olmadığı hallerde kanun hakaret teşkil eden fiilin üç kişiyle ihtilat halinde işlenmesi şartını aramaktadır. İddia ve savunma dokunulmazlığı kapsamında, yargı mercileri veya idari makamlar nezdinde yapılan yazılı veya sözlü başvuru, iddia ve savunmalar kapsamında, kişilerle ilgili olarak somut isnatlarda ya da olumsuz değerlendirmelerde bulunulması halinde ceza verilmez. Ancak bunun için isnat ve değerlendirmelerin gerçek ve somut vakalara dayanması ve uyuşmazlıkla bağlantılı olması gerekir. Hakaret suçunun karşılıklı olarak işlenmesi halinde ise olayın mahiyetine göre taraflardan her ikisi veya biri hakkında verilecek ceza üçte birine kadar indirilebileceği gibi ceza vermekten de vazgeçilebilir. Kişinin hatırasına hakaret suçu ise ölen bir kimsenin hatırasına en az üç kişiyle ihtilat ederek hakaret edilmesi veya bir ölünün ceset veya kemiklerinin alınması ile ceset veya kemikler hakkında aşağılayıcı hareketlerde bulunma şeklinde meydana gelir. Kişi bu suç kapsamında üç aydan iki yıla kadar hapis cezası veya adli para cezası ile cezalandırılmaktadır. Hakaret suçunun, ölen bir kimsenin hatırasına en az üç kişiyle ihtilat ederek alenen işlenmesi halinde cezada altıda bir oranında artırım yapılır. Kamu görevlisine karşı görevinden dolayı işlenen hariç, hakaret suçunun soruşturulması ve kovuşturulması, mağdurun şikayetine bağlıdır. Mağdur, şikayet etmeden önce ölürse veya suç ölmüş olan kişinin hatırasına karşı işlenmiş ise, ölenin ikinci dereceye kadar üst soy ve alt soyu, eş veya kardeşleri tarafından şikayette bulunulabilir. Suçun mağduru, hakaret edeni ve hakareti öğrendiği tarihten başlamak üzere altı ay içerisinde şikayet hakkını kullanmak zorundadır.
Aksi takdirde şikayet hakkını kaybeder. Ancak belirtmek gerekir ki suçun nitelikli hali şikayete tabi değildir. Kamu görevlisine karşı görevinden bahisle işlenen hariç olmak üzere hakaret suçları uzlaştırmaya tabidir. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz elli üçüncü maddeye göre, şüpheli hakkında suçun oluştuğu sabit olur ise dosya uzlaştırmacıya gönderilir ve uzlaştırmacı, tarafların anlaşmasını sağlamaya çalışır. Taraflar uzlaşır ise şüpheli hakkında kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilir. Hakaret suçu, uzlaştırma müessesesinin en yaygın kullanıldığı suç olup genelde mağdurların maddi beklentilerinin karşılanması halinde uzlaştırma gerçekleşmektedir. Hakaret suçuna ilişkin yapılan yargılamalarda asliye ceza mahkemeleri görevlidir. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz elli birinci maddeye göre, Asliye Ceza Mahkemesi'nce, iddianamenin kabulünden sonra adli para cezasını ve veya üst sınırı iki yıl veya daha az süreli hapis cezasını gerektiren suçlarda basit yargılama usulünün uygulanmasına karar verilebilir. Bu usulün uygulanması durumunda tarafların duruşmaya katılımı gerekmeksizin yalnızca dilekçe sunulması yöntemiyle yargılama yürütülmektedir. Bu usule yönelik şüphelinin bir itirazı olmaz ise hakkında ceza verilecek ise, bu cezaya dörtte bir uyarınca indirim yapılacaktır. Müştekinin itirazı halinde ise bu indirim korunacaktır. Taraflardan birinin bu usulün uygulanması sırasında veya bu usulle karar verilmesi sonrasında itiraz etmesi halinde duruşmalı yargılama yapılmasına karar verilecektir. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz otuz birinci maddesinin beşinci fıkrası ve sonrasında düzenlenen hükümlere göre, sanık hakkında hükmolunan ceza iki yılın altında olur ise, bu hükümler uygulanacak ve hüküm geriye bırakılacaktır. Bunun sonucu olarak da sanığın beş yıl boyunca başka bir suç işlememesi halinde hakkında hükmolunan ceza adli sicil kaydına işlemeyecek, beş yılın sonunda hiç verilmemiş gibi ortadan kalkacaktır. Hakaret suçu hakkında daha detaylı bilgi almak için w w w nokta m g c nokta com nokta t r adresimizi ziyaret edebilir, info et m g c nokta com nokta t r'ye mail atabilir ya da sıfır sekiz yüz elli üç yüz otuz üç seksen altı altmış numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.